ArkadaşEksikliği hakkında sorulduğunda bir stoik adam arkadaşlığı bir elmasa benzetmiş. Nadir bulunan ve değerli olduğunu söylemiş. Arkadaşlıkların genellikle taklitlerle çevrili olduğunu ve birkaç hata sonrasında tüm arkadaşlıkların sadece illüzyonlar olduğuna inanmaya başladığını eklemiş. Bu duyguyu takip eden bir başka kişi ise gerçek arkadaşların değerli hazineler olduğunu belirtmiş. Ancak hayatta gerçekten yüksek bir saygıyla tutabileceğimiz bir arkadaş bulduğumuzda ne anlama geldiğini sormuş. Kendinizi sık sık yalnız bulmanız, bağlantılarla dolu bir dünyada dolaşmanızın derinlerdeki bir şeyi işaret edip etmediğini sorgulamış. Bugün bu hassas konuya derinlemesine dalacağız. Arkadaşlığın ya da onun eksikliğinin ince ayrıntılarını keşfedeceğiz. Modern sosyal dinamiklerin karmaşıklıklarına ve ilişkilerimizi nasıl etkilediklerine bakacağız. Unutmayın, bir deniz dolusu arkadaşınızın olmaması değerinizi yansıtmaz. Bazen tek gerçek mücevheri bulmakla ilgilidir. Kök nedenleri araştırmak ve en önemlisi gerçek dostlukları oluşturmak için pratik stoacı adımları açığa çıkarmak gibi, heykeltıraşın taşı oyması gibi, sizler de anlamlı ilişkiler kurarak sosyal dünyanızı şekillendirebilirsiniz. Zamanın sınavını geçen bu anlamlı ilişkileri kazanmak için adımlar atmak, aslında insan doğasının bir gereğidir. Ancak birçok insan için sosyal etkileşimlerin karmaşık bir labirent olduğu düşünülür. Utangaçlık veya içe dönüklük, bu yolculukta sık sık bir engel olarak görülür. Ancak işte burada devreye stoacı bakış açısı girer. Bu özellikleri engeller olarak değil, dünyayı algılayışımızı şekillendiren benzersiz bakış açıları olarak görmemizi önerir. Stoacılık, zayıflıklarımızı güçlere dönüştürmenin sanatını öğretir. İçe dönüklüğünüzü kabul etmek birinci adımdır. Kaderin size sunduğu koşulları kabul etmek, iç huzurun yoludur. İçe dönüklük bir kusur değil, sessiz bir güçtür. Daha derin bir içgörü ve anlayışa izin verir. Gerçek dostluklar kurmak için kendinizi tamamen kabul etmek önemlidir. Doğanızı kucaklamak ve yolculuğunuzun benzersiz olduğunu anlamak, insan etkileşimlerine cesur ve otantik bir şekilde yaklaşmanızı sağlar. Utangaçlık veya içe dönüklüğü engeller olarak değil, insan ilişkilerinin karmaşıklıklarını anlamak için birer avantaj olarak görebiliriz. Anlamlı ilişkileri kazanma yolunda stoacı prensipleri uygulamak, açık bir zihin ve kalple öğrenmeye, büyümeye ve bağlantı kurmaya hazır olmayı gerektirir. Kendi doğanızı kabul ederek ve cesaret ve dayanıklılıkla sosyal etkileşimlere yaklaşarak, hayatınızı zenginleştiren ve zamanın sınavını geçen otantik dostluklar kurabilirsiniz. Farklıdır ama eksik değildir. Kendinizi kabul ettiğinizde ne olurdu ve olmalıydıların zincirlerinden özgür kalırsınız.
Bu öz kabul, sosyal etkileşimlerin yoğun dünyasında sizi sarsılmaz kılan bir zırh gibidir. Sessiz güveninizde kaybolmayın. Bunun hakkında konuşalım. Bir toplantıda tanıdık utangaçlık çekme hissiyle karşılaşıyorsunuz. İşte burada stoacılık parıldar. Sizi kontrolünüzde olan şeye odaklanmaya çağırır. Kontrolünüz eylemlerinizde, sözlerinizde, iyiliğinizdedir. Diğerlerinin düşüncelerinde veya nihai sonuçta değil. Konuşurken etkilemek için değil, ifade etmek için yapın. Bu odak değişimi, kelimelerinizin otantikliğine doğru bir hafiflik getirerek, konuşmaları daha çok gerçek bağlantılar için bir oyun alanı haline getirir. Ayrıca dostluk, beslemek için bir bahçedir. Bağlantılar arayışında anlık sonuçlar için Seneca gibi hayatı bir yolculuk olarak görenler gibi, anlamlı ilişkileri gerçekleştirmek için hemen sonuç beklentisinden kendinizi soyutlayın. Her etkileşimi yolunuzdaki bir adım olarak görün, değerinizi test etmek için değil, otantik benliğiniz olmaya odaklanarak gerçek özünüzle uyumlu ilişkilere yer açarsınız. Stoacı bakış açısında her insanla karşılaşmanın öğrenmek, büyümek ve düşünmek için bir fırsat olduğunu unutmayın. Stoacılık bakış açısıyla utangaçlık ve içe dönüklük, gölgelerden güç kaynaklarına dönüşür. Bu özellikleri yenmekle ilgili değil, onları anlamak ve karmaşık insan ilişkileri dünyasında kullanmakla ilgilidir. İkinci olarak, arkadaşlık labirentinde gezinirken güven sorunları büyük bir rol oynar. Güven meseleleri genellikle büyük bir bela gibi karşımıza çıkar. Kendi değerlerinizi diğerlerinin öngörülemezliğiyle dengelemek gibi. Güven bedava numuneler gibi verilmez, parça parça kazanılır. Başlangıç olarak her etkileşime açık bir zihinle yaklaşın. Bu, ilişkilerin temellerini daha sağlam bir şekilde inşa etmenize yardımcı olacaktır. Kendinizi anlamak, neyin sizi harekete geçirdiğini, neyin sizi korkuttuğunu anlamak, kim olduğunuz konusunda net olmak, ilişkilerin vahşi doğasında bir pusula sahibi olmak gibidir. Kapıyı birine açmanın ve kapalı tutmanın ne zaman olduğunu bilmekle ilgilidir. Bir ağacın köklerini bildiği gibi, siz de köklerinizi, değerlerinizi bilmelisiniz. Bu öz bilgi, insan ilişkilerinin değişen gelgitlerindeki demirinizdir. İnsanların mevsimler gibi değiştiğini, biri bugün güvenilir görünebilirken, yarın başka bir şeye dönüşebileceğini kabul edin. Bu, duvarlar örmek için bir çağrı değil, kalbiniz etrafında duvarlar örmek için bir çağrı değil, tek sabit şeyin değişim olduğunu kabul etmektir.
Duygusal dengeyi koruyun. Güven kırıldığında dünya sona ermez, bu daha da güçlenme ve öğrenme fırsatıdır. Bu, soğuk ve uzak olmanız anlamına gelmez, tam tersine, mükemmellik özellikle insan davranışlarında bir mit olduğunu anlamanız gerektiği anlamına gelir. Su gibi olun, akıp giden, ancak her zaman doğanıza sadık kalan. Şüpheler içeri sızarsa, onları konuşun. Bu, dürüst ve açık iletişiminizin en iyi aracıdır. Bir karanlık odada bir ışık yakmak, aniden her şeyin daha net hale gelmesini sağlar. Bu konuşmalardan kaçınmayın. Onlar daha derin, daha anlamlı bağlantılara yol açabilecek köprülerdir. Bir konuşma yanlış anlamayı bir berraklık anına dönüştürebilir. Ancak unutmayın ki bu iki yönlü bir sokaktır. Konuştuğunuz kadar dinleyin. Konuşma ve dinleme dengesi, dostluk bağlarını güçlendiren bir ritim, kelimelerin ve anlayışın dansını yaratır. Sonuç olarak güvenin temel olduğu bir arkadaşlık, çemberi inşa etmekle ilgilidir. Arkadaş eksikliği her zaman insanlarla tanışmamakla ilgili değildir. Genellikle etrafımızdaki dünyaya katılmamakla ilgilidir. Telefonlarımız devamlı olarak ses çıkarır. Bildirimlerle dolu olsa da kalplerimiz gerçek bağlantılar arzular. Şunu hayal edin. Toplumunuzda gönüllü olarak çalışmak sadece başkalarına yardım etmekle ilgili değil, aynı şeylere değer veren ruhlarla tanışma kapısıdır. Ağaç dikmek veya yerel bir kütüphanede kitapları düzenlemek gibi. Her paylaşılan görev sizi sosyal dokuya dokuyan bir iplik gibidir. Bu eylemler, daha büyük bir iyiliğe katkıda bulunan stoacı bir erdemi yansıtır ve böylece aynı yolda yol arkadaşları bulursunuz. Ancak paylaşılan bilgi ve tutkuların gücünü unutmamak önemlidir. Mesleğinizin veya hobinizin dilini konuşan herkesin bulunduğu bir odaya girmeyi hayal edin. İlgi alanlarınıza ilişkin atölye ve seminerler, sadece C V'nize satırlar eklemek için değil, dostluklar için verimli zeminlerdir. Bu alanlarda konuşmalar sorunsuzca akar. Çünkü işinizin veya tutkunuzun inceliklerini anlayanlarla çevrelenirsiniz. Bu, profesyonel ve kişisel büyümenizin yanı sıra, bağlarınızın güçlenmesini sağlayan bir kabile bulmak gibidir. Bağlantılar el ele gider. Ayrıca doğayı sosyal tuvaliniz olarak benimsemeyi unutmayın. Yürüyüş, bisiklet veya grup yoga gibi faaliyetler sadece fiziksel sağlık için değil, aynı zamanda bağlantıların katalizörleridir. Doğanın kucaklamasında konuşmalar, yabani çiçekler gibi açar. Bu aktiviteler, tipik sosyal ortamların formalitelerini çıkarır ve gerçek bağlantıların büyümesine izin verir. Ayrıca, oradayken etrafınızdaki dünyaya ve bu anları paylaşanlar için minnettarlık pratiği yapın. Çok sayıda arkadaşa sahip olmakla ilgili değil, hayatınıza renk katan bağlantıları değerlendirmekle ilgilidir.
Bu basitlik ve samimiyetle kök salmış yaklaşım, arkadaşlıkların takip edilmesini tatmin edici bir yolculuğa dönüştürür. Arkadaşlıklar kendiliğinden oluşmazlar. Çaba ve doğru yaklaşım gerektirir. Bu sıklıkla yoğun yaşamlarımızda göz ardı edilen bir şeydir. Sosyal beceri eksikliği, anlamlı arkadaşlıkların oluşmasında önemli bir engel olabilir. Marcus Aurelius'un bizi yaşamımıza getirdiği insanları sevmemizi hafifçe ima ettiği hatırlanmalıdır. Bu, kucaklamaya bir itmedir. Sosyal fırsatlar, ne kadar küçük olursa olsun, idare edilebilir adımlarla başlar. Bir kahve dükkanında sohbet başlatın, yerel bir kulübe katılın veya ortak ilgi alanlarına sahip çevrimiçi topluluklara katılın. Bu küçük etkileşimler, sosyal ortamlarda özgüvenin temel taşlarıdır. Su ve güneşe ihtiyaç duyan bir bitki gibi, sosyal becerilerin gelişmesi de bakım ve sabır gerektirir. Sosyal becerilerin gelişimindeki anahtar unsurlardan biri, niyet ve empatiyle dinlemektir. Herkesin duyulmak istediği bir dünyada, dinleyen olmak sizi farklı kılar. Sorular sormak, sadece cevap vermek değil, anlamak içindir. Diğer insanların hikayelerine gerçek bir merakla dalın. Bu odak değişimi, başkalarını etkilemekle değil, başkalarının değerli ve duyulmuş hissettiği bir alan yaratmakla ilgilidir. Ayrıca, sosyal etkileşimlerin iniş çıkışlarını stoik bir sakinlikle kucaklayın. Her sohbet girişimi, ömür boyu sürecek bir arkadaşlığa yol açmayabilir ve bu da sorun değil. Her etkileşim, arkadaşlığa dönüşmese bile bir adımdır. Arkadaşlık teklifi reddi, değerinizin bir yansıması değildir. Ancak insan etkileşiminin doğal bir parçasıdır. Her deneyimle, sadece sosyal becerilerinizi geliştirmekle kalmaz. Aynı zamanda insan ilişkilerinin karmaşık dokusunu zarafet ve dirençle yönlendirmeyi öğrenirsiniz. Unutmayın, değeriniz sahip olduğunuz arkadaş sayısıyla değil, beslediğiniz bağlantıların kalitesiyle ilişkilendirilir. Zaman zaman hayatımızdaki arkadaş eksikliği, çocukluğumuzdaki bir çocuk ve elma ağacı hikayesini anımsatan bir yankıya dönüşebilir. Hikaye, yaşlandıkça önceliklerimizin nasıl değiştiğini yansıtır. Arkadaşlıklarımız, ağaçla geçirdiğimiz oynak zamanlar gibi saf ve yüksüz olur. Ancak büyüdükçe, çocuk gibi odak noktamızın para, statü, bir ev gibi görülen özgünlükler olduğunu algılarız. Bu amaçla, bir zamanlar bizi gölgeleyen, serinlik sağlayan elma ağacı gibi arkadaşlıkları yanlışlıkla ihmal edebiliriz.
Bu önceliklerdeki değişim alışılmadık değil, büyümenin, evrimin bir parçasıdır. Ancak sıklıkla ihtiyacımız olanı kovalarken sahip olduğumuzu gözden kaçırırız. Çocuk, sadece bir şeyine ihtiyacı olduğunda ağaca döner. Sürekli ve şikayetsiz olanı fark etmez. Success, arkadaşlık teklifi ettiği desteği hatırlamak gereklidir. Benzer şekilde, başarı ve istikrar için koşuşturduğumuzda, sessiz destekçilerimizi göz ardı edebiliriz. Belki de başarılarla dolu bir boşluk oluşur, ancak gerçek samimi bağlantılar eksiktir. Arkadaşlıkları yeniden inşa etmek veya beslemek, bahçe bakımına benzer bir bilinçli çaba gerektirir. Büyük jestlerle değil, tutarlı küçük iyiliklerle ve durmak yerine sürekli hareket etmekle ilgilidir. Başlangıç, konuşma başlatma ve sadece mutlu anlarda değil, ihtiyaç anlarında da bulunmakla ilgilidir. Arkadaşlıkların ağaçlar gibi zamanla kök saldığını unutmayın. Bu hikaye bize arkadaşlığın iki yönlü bir yol olduğunu öğretir, her iki taraftan da bakım ve dikkat gerektirir. Sadece ihtiyaç duyulduğunda ağacı hatırlayan çocuk olmayın. Bu ilişkileri düzenli olarak değer veren ve besleyen kişi olun. Değişen öncelikler veya kariyerler, eğitim ve kişisel başarı gibi sürekli değişen yaşamlarımızda dengeleme yaparken, büyüme, önceliklerin değişimi genellikle dostlukların inşası veya düşüşünde sessiz bir mimar gibi hareket eder. Stoa felsefesi, antik çağda olduğu gibi, bugün de geçerli olan dinamik doğanın kucaklanmasını öğretir. Hayatınızı sürekli akıp giden ve rotası değişen bir nehir gibi hayal edin. Kariyer ilerlemesinin süratli akıntılarından veya aile hayatının sakin sularından geçerken, sosyal etkileşimler için zamanınız doğal olarak gelir ve gider. Bu sizin başarısızlığınız değil, tamamen tam yaşamın bir gerçeğidir. Stoa, buluşmaların yoğun olduğu bu dönemler için pratik rehberlik sunar. Günlerinizin toplantılar, teslim tarihleri veya aile sorumlulukları ile dolu olduğu bu geçiş dönemlerinde geniş bir arkadaş çemberi korumak cazip gelebilir. Ancak Stoa, nitelik miktarından daha önemli olduğunu önerir. Çok sayıda yüzeysel bağlantıdan ziyade birkaç derin anlamlı bağlantının olması daha iyidir. Bu yaklaşım, insanları dışlamak değil, enerjinizi en çok önemli olduğu yerlere odaklamakla ilgilidir. Böyle yaparak sadece kendi zamanınıza değil, aynı zamanda başkalarının zamanına da saygı gösterir ve gerçek ve tatmin edici ilişkileri geliştirirsiniz.
Stoa'nın değişen önceliklere uyum sağlaması, daha az arkadaşı olan bir yaşama kendinizi teslim etmek anlamına gelmez, tam tersine anlayış ve kabullenme, ilişkilerin doğal akışını anlamanızı ve kabul etmenizi gerektirir. Bu yolculuğu bilgelik ve cesaretle kucaklayın. Mevsimlik veya ömürlük olarak kalsınlar. Her tanıştığınız kişi, hayat örgünüze benzersiz bir değer katıyor. Stoa'nın sizi sadece anlamlı değil, aynı zamanda yeni biri olarak geliştiğiniz kişiyle de rezonans halinde olan dostluklar kurmanızı yönlendirmesine izin verin. Zihinsel iyi oluşumuz, hayatın telaşında sık sık göz ardı edilse de, dostlukların mimarisinde sessiz bir köşe taşıdır. Modern dayanıklılığın felsefesi olan Stoa, bunu aydınlatır. Bu, sert üst dudaklarla ilgili değil, zihinsel manzaramızı anlamakla ilgilidir. İç dünyamız kaygıyla bulanıklaştığında veya depresyonla karartıldığında, sosyal bir labirentte karanlıkta gezinmeye benzer. Stoa bize, karanlığı tamamen dağıtmak değil, onun içinde bir yol görmek için bir meşale yakmayı öğretir. Bir konuşmada tamamen var olmak, nadir bir hediye vermek gibidir. Bu sizin önemsediğinizi gösterir ve bu dostluk para birimidir. Sonuç olarak, huzur, yedi yirmi dört dünyamızda bir lüks gibi gelebilir ama bu, sağlam dostlukların temelidir. Huzur, genellikle bir plaja kaçmak değil, kaos ortasında huzur bulmakla ilgilidir. Bu, yaşamın fırtınaları bastırdığında bir çapa sahip olmakla ilgilidir. Onlar da seni savurmaz. Arkadaşlar sadece güneşli günler için değildir, fırtınalarda sığınaklardır. İç huzura ulaşmaya çalışarak başkalarının başvurmak isteyeceği biri olursun. Stoisizm bize bu iç huzurun öz yansıma ve tutarlılık ile elde edilebileceğini öğretir. Bu, duygularımızı tanımayı, anlamayı ve onların eylemlerimizi belirlemesine izin vermemeyi içerir. Bu duygusuz olmak anlamına gelmez, aksine duygularımıza nasıl tepki vereceğimizi kontrol altına almakla ilgilidir. Bunu başardığınızda, sıklıkla öngörülemeyen bir dünyada bir istikrar ışığı olursunuz. İnsanlar doğal olarak sakinlik ve anlayış hissi verenlere çekilirler. İç huzurunuzu geliştirerek, arkadaşlıkların gelişmesi için davetkar bir ortam oluşturursunuz. Zihinsel iyi olma arayışında sadece zihninizle ilgilenmiyorsunuz, aynı zamanda daha derin, daha anlamlı bağlantılar için tohumları ekiyorsunuz. Hayatın hızlı temposu sıklıkla yalnız bir yolun ortaya çıkmasına neden olur. Burada arkadaşlıklar arka plana itilir. Hayal et. Son teslim tarihlerini takip ediyor, yapılacaklar listesini işaretliyorsun. Ama günün sonunda yemek masasının karşısındaki sandalye boş kalıyor.
Bu sadece meşgul olmakla ilgili değil, önceliklerinizle ilgilidir. Stoisizm bizi seçimlerimize sert bir şekilde bakmaya yönlendirir. Saatlerinizi gerçekten önemli olanlarla dolduruyor musunuz? Derin bağlantı ihtiyacınıza hizmet etmeyen zaman hırsızlarına hayır deme cesaretini bulmakla ilgilidir. Şimdi bu yaklaşımı düşün. Gününüzü bir heykeltıraş gibi şekillendirin. Hem sorumluluklar hem de ilişkiler için zaman ayırırsınız. Gününüzü daha fazla içeri sığdırmaya çalışmakla ilgili değil, ancak akıllıca heykellemeyle ilgili. Sosyalleşmek için daha az saatiniz olabilir. Ancak bu anların kalitesi, değerlerinizle rezonansa giren doğru insanları seçerek yükselir. Her etkileşim daha anlamlı hale gelir. Bu sadece sosyal dünyanızda derinlik demektir. Dengenin stoik sanatını hatırlayın. Zamanınızı eşit olarak ayırmakla kalmaz. Hayatı gerçekten tatmin edici kılan şeylerle uyumlu hale getirirsiniz. Hayatınızı bir mozaik gibi hayal edin. Her parça varlığınızın bir yönünü temsil eder. İş, hobiler, dinlenme ve arkadaşlıklar. Her biri yer tutar ve göreviniz bu parçaları uyumlu bir desen oluşturmak için düzenlemektir. Bu denge sürekli ayar ve düşünce gerektiren bir denge hareketidir. Ancak doğru yaptığınızda hayatınızın resmi sadece güzel değil, derinlemesine tatmin edicidir. İlgi alanlarındaki farklar, çeşitlilik. İlgi alanları, farklı müzik notaları gibi, her biri benzersizdir ama daha büyük bir melodinin parçasıdır. İlgi alanları çatıştığında, bu sadece kaçırılmış bir nota değil, çalınmamış potansiyel bir bağlantılar senfonisi olabilir. Diyelim ki siz rock müziğini seviyorsunuz ama iş arkadaşınız klasik müziği seviyor. Arada bir boşluk var elbette. Ama aynı zamanda geçilmesi gereken bir köprü de var. Stoisizm, bu farklılıkları engeller olarak değil, daha geniş ufuklara açılan basamak taşları olarak kabul etmemizi önerir. Farklılıkta uyumu bulun, der. Sadece kendi ilgi alanlarımıza odaklandığımızda, dünya görüşümüzü ve arkadaş çevremizi sınırlayan bir kabarcık oluşturma riski altındayız. Çevremizdeki çeşitli tutkulara kucak açarak, sadece yeni hobiler hakkında değil, aynı zamanda yeni ilişkiler ve bakış açılarına açılan kapıları da açıyoruz. Bir söz vardır. Çeşitlilik hayatın baharatıdır. Stoisizm, bu merakı teşvik eder, bize hatırlatır. Birileriyle tanıştığımızda, deneyimler, fikirler ve tutkular evrenini barındırdığını kabul ederiz.
Diyelim ki komşunuz bahçecilikle ilgileniyor, sadece başınızı sallayıp uzaklaşmak yerine en sevdiği bitki hakkında soru sorun. Dünyasına ilgi gösterin. Bahçeciliği sevmiş gibi davranmak değil, onun tutkusunu takdir etmek ve sırasıyla sizin dünyanızı görmelerine ve takdir etmelerine izin vermekle ilgilidir. Bu karşılıklı merak, farklı ilgi alanlarına sahip insanları bağlayan güçlü bir yapıştırıcıdır. Hobiler ve tutkuların altında heyecan, özveri ve neşenin ortak ipuçlarını paylaştığımızı anlamaktır. Stoicism, bizi paylaşılan değerlerde ve insan duygularında ortak bir zemin aramaya yönlendiren bir pusula olarak hizmet eder. Sadece ortak ilgi alanlarını hayal et. Dostlukların sadece aynı şeyleri sevmeye dayanmadığı, aynı zamanda birbirimizin farklılıklarını anlama ve değer verme üzerine kurulu olduğu bir dünya. Stoacılık bize açık bir kalp ve açık bir zihinle liderlik etmeyi öğretir. Bu, yaptıklarımızdan ziyade kim olduğumuz ve birlikte ne olabileceğimizle ilgili bağlantılar yaratır. Dostluklarımızın zenginliği, ne kadar benzer olduğumuza göre değil, farklılıklarımızı kucaklayıp onlardan nasıl büyüdüğümüze göre ölçülür. Stoacılık, hislerini saklamak değil, onları anlamak ve yönlendirmektir. Kalbinle uyumlu dostlukları aramaya açık ol. Eğer tartışmamızda kendini bulduysan, bir yorum bırak. Daha fazla insana eski bilgelik arayanlara ulaşmamıza yardımcı olmak için beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer burada yeniyseniz, daha fazla antik bilgelik dersi için abone olun ve bildirim zilini tıklayın. Dostluk sularında nasıl yol aldığınızı bizimle paylaşın. Sessiz bağlantılarda huzur bulan bir içe dönük müsünüz? Yoksa farklı karakterlerin enerjisinde canlanan bir dışa dönük müsünüz? Deneyimleriniz bu topluluğun değerli bir parçasıdır. İzlediğiniz için içtenlikle teşekkür ederiz ve bir sonraki videomuzda sizi görmeyi dört gözle bekliyoruz. Stoik, kalın ve anlamlı bağlantıları sürdürmeye devam edin.